Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. İşte Türkiye'nin saati tam da 18.30'u gösterdiğinde biz de yine dop dolu bir gündemle, dop dolu bir beyaz ana haberle yeniden karşınızdayız. Sizler de hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Gelin hiç vakit kaybetmeyelim. Türkiye'nin öne çıkan haberlerini tek tek hemen açıklamaya, anlatmaya başlayalım. Bakın, siyasette yumuşama tartışmaları bir yandan devam ederken Ankara'da günlerdir merakla beklenen o görüşme için gözler yine kritik noktadaydı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 18 yıllık bir aranın ardından sayın seyirciler CHP Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Cumhurbaşkanlığı protokol kuralları gereğince CHP Genel Merkezi'ndeki gönderide Cumhurbaşkanlığı forsu çekilmişti. Tam 1,5 saat süren o görüşmede CHP lideri Özgür Özel Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devlet geleneklerine uygun olarak tabii parti genel merkezi kapısında karşıladı.
Ankara'da iade-i ziyaret hareketliliği saatler 16'ya yaklaştıkça hızlandı. Kritik zirvede ikinci perde Erdoğan'ın CHP Genel Merkezi'ne doğru yola çıkmasıyla resmen başladı.
Tarihi buluşma için gözler bugün Ankara'da CHP Genel Merkezi'ndeydi. 18 yıl aradan sonra bugün siyasette bir ilk yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Özgür Özel'i makamında ziyaret etti.
Gözler Ankara'da o kritik noktadaydı. 18 yıl aranın ardından kameralara işte bu sıcak görüntüler yansıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i 2 Mayıs'ta AK Parti Genel Merkezi'nde ağırlamıştı. İki lider 40 günlük aranın ardından yeniden bir araya geldi. İade-i ziyareti ne zaman yapılacağı uzun zamandır merak ediliyordu.
31 Mart sonrasında CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel AK Parti Genel Merkezi'nde bizi ziyaret etti. Arayı uzatmadan inşallah Kurban Bayramı'ndan önce ben de kendisine iadeyi ziyarette bulunacağım.
Her iki liderin özel kalem müdürlerinin yaptığı istişareler sonucunda görüşmenin 11 Haziran Salı günü saat 16'da yapılmasına karar verildi.
Gelecek hafta 11 Haziran günü saat 16'da Sayın Cumhurbaşkanı'nı genel merkezimizde ağırlayacağız. Kendilerini bekliyoruz.
CHP Genel Merkezi'nde 3 gündür devam eden hummalı çalışma öğle saatlerinde sona erdi. Genel merkez çevresindeki üst düzey güvenlik önlemleri dikkat çekti. Erdoğan, CHP Genel Merkezi'ne gelmeden yaklaşık 15 dakika önce Cumhurbaşkanlığı protokol kuralları gereği göndere Cumhurbaşkanlığı forsu çekildi.
Özel Erdoğan görüşmesine işte bu bayrak görüntüleri damga vurdu. CHP'de bayrak direğinin üzerine Cumhurbaşkanlığının forsu bulunan Türk bayrağı asıldı.
Ve nefesler tutuldu. Saatler 16'yı gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın makam aracı CHP Genel Merkezi'ne giriş yaptı. Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı genel merkezin merdivenleri önünde devlet geleneğine uygun olarak karşıladı.
İki lider genel merkezin önünde tokalaştı. Erdoğan ve Özel basın mensuplarına el salladıktan sonra genel başkanlık makamının bulunduğu 12. kata çıktı. Özel'in AK Parti ziyaretinde yaşanan boş koltuk krizinin bir benzerinin yaşanmaması için bu kez özel bir çalışma yürütüldü. Cumhurbaşkanlığı forsu göndere çekildiği için oturma düzeninde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arkasında Türk bayrağı yer aldı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in arkasında da CHP bayrağı vardı. Kabulde ilk görüşmede olduğu gibi CHP İstanbul Milletvekili ve Meclis Dışişleri Komisyonu üyesi Namık Tan'la AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş yer aldı. 2 Mayıs'taki görüşmede ekonomideki gelişmeler, asgari ücret ara zam talebi, emekli aylıkları gibi başlıklar ele alınmıştı. CHP lideri Özgür Özel ağırlıklı olarak yine aynı konu başlıklarındaki görüş ve önerilerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletti. Gezi Parkı davası hükümlerinin durumu, kayyum tartışmaları da gündemdeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da görüşmede yeni anayasanın Türkiye'nin geleceği için önemine vurgu yaptı. CHP'den çalışmalarına destek verilmesini istedi. Kritik görüşme 1,5 saat sürdü. Ziyaret sonrası CHP lideri Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çıkışında da aracına kadar eşlik etti. İki isim yine samimi bir şekilde tokalaştı. Ardından Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı CHP Genel Merkezi'nden uğurladı.